Geçtiğimiz dakikalarda Konya'da bulunan üçüncü Anajet üssünde eğitim uçuşu yapan Türk Yıldızları'na ait F beş gösteri uçağı piste iniş sırasında düştü. Konya üçüncü Anajet Üs Komutanlığı sınırları içinde kaza kırıma uğrayan uçağın pilotu paraşütle atlamayı başardı. Fakat uçağın tam düşmüş olduğu nokta bir şantiye alanı olduğu ve burada iş makinesiyle çalışan bir kişinin şehit olduğu bildirildi. Uçuş gösterisi gerçekleştiren filonun grup adı Akrotim Filosu olarak geçer. Bunun sebebi ise uçakların akrobasi gösterilerinde kullanılması ve uçaklara da akrotim uçağı denilmesidir. Türkiye'de bu filo yüz otuz dördüncü filo olarak adlandırılır. Türk Yıldızları yedi Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde kurulması için emir yayınlanmış ve yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan iki tarihinde dört N F beş uçağı ile eğitimlere başlamıştır. Filo ilk gösterisini dört N F beş Freedom Fighter uçağı ile on sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara'nın Akıncı bölgesinde bulunan dördüncü Anajet Üs Komutanlığı'nda gerçekleştirmiştir. Devamında birçok akrobasi gösterisini renklendiren filonun uçaklarının eski model olması neticesinde iki bin yirmilerin ortalarında Türk Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon programları kapsamında yerli üretim olan TÜSAŞ Hürjet ile değiştirilmesi planlanmıştır. Türk Yıldızları yirmi dört Ağustos iki bin birde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bir milyonu aşkın kişiye düzenlediği hava gösterisiyle birlikte dünya rekoru kırmıştır. Türk pilotların yetenekleri sayesinde bu filonun çok fazla kazası bulunmamaktadır. on üç Mart iki bin on iki tarihinde N F beş savaş uçakları ile eğitim uçuşu sırasında uçağın düşmesi sonucunda pilot yüzbaşı Ümit Özer hayatını kaybetmiştir. Tekrardan bir eğitim uçuşu sırasında yedi Nisan iki bin yirmi birde Konya'nın Karatay ilçesinde gerçekleşen bir kaza sonucu hava pilot yüzbaşı Burak Gençcelep hayatını kaybetmiştir. Merak edenler için ise N F beş uçaklarının teknik özellikleri ekranda görmüş olduğunuz gibidir.